Arkadaşlar nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlere Şubat ayının on üçü için günlük bakım yapmak istiyorum. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var. Evet arkadaşlar. Gününüz güzel geçsin. Hayırlı günler diliyorum hepinize. Ee, şimdi senin bir kalabalık ortama gireceğini görüyorum. Ee, bugün sosyal ve aktif olacağınız bir gün geçireceksiniz arkadaşlar. İletişim işaretleri çok çıkmış. Yani telefonla görüşmeleriniz çok olabilir. Ya da işte karşılıklı görüşmeler, hane içi toplanmalar olabilir. Bugün e, senin e, böyle bir enerjinin yükseleceğini görüyorum. Ya da keyfini yerine getirecek güzel bir haberler alabileceğini hem görüp hem hissediyorum arkadaşım. Fakat sadece geçmişle alakalı bir konuda suratının asıklığını görüyorum. Ee, bir dedikodu mu var? Ya da senin kırgın olduğun, küs olduğun birisinin bir lafını mı duyacaksın? Yani bir şey seni huzursuz edebilir. Bu daha önceden de yaşanmış olabilir ya da işte yakın bir süreçte yaşandıysa da bununla alakalı bir şeyler duyabilirsin görünüyor. Sevdiğin insanla aranızda yol mesafesi var sanki, ya bu insan bir yere gitme niyetinde ya da bu şekilde tanıştınız. Aranızda yol mesafesi varsa, belli bir sebepten doğru gittiyse de geleceğini görüyorum ya da bir isteği var, gelme isteği var gibi sizinle görüşmek için. E, duygular karşılıklı diyor bakım ama şu sıralar bir ilgisi azaldıysa sevdiğiniz insanın, ister aranızda yol mesafesi olsun ister olmasın, sevdiğiniz insanla, insandan bir soğukluk görüyorsanız e, görüşmeler olacakmış, karşılıklı bir iletişimler kurulacakmış ya da işte mesafeniz varsa telefon işaretleri çok çıkmış, hani yol mesafesi varsa iletişimler bu sıralar kuvvetlenecek arkadaşlar. Evet. Şimdi senin boğaz çakranda bir e, sorunun var gibi, solunum yolu sıkıntısı çekiyor olabilirsin. Boğaz ağrısı çekiyor olabilirsin ya da bademciğin varsa bademciğin şişmiş olabilir arkadaşım. Boğaz çakranı çok gösterdi bakın. Bu havalar seni çok etkiliyor. Sıcak tut kendini. E, hasta haberi almışsın gibi de sanki bir ziyaret yapacaksın ya da yaptıysan bu da görünüyor olabilir. Ama bu kişinin belli bir sıkıntıları var, birkaç rahatsızlığı var gibi. Yakınından birisinin e, seninle alakalı bir düşüncesi var, sana zor olduğun bir konuda yanında olmak isteyecek ya da seninle görüşmek isteyecek karşılıklı. Ama bu ailenden yana ya da yakınım dediğin bir dostundan da olabilir. Çok iyi anlaştığınız birisi olarak çıkıyor ama bu kişi. Erkek mi bayan mı çıkaramadım arkadaşlar. Çünkü hepinize göre kişi değişecek. Ama e, sevdiğiniz insan olarak görünmüş.
Şimdi senin kafa ağrıların, baş ağrıların var ama e, çok düşünceden, çok stresten olduğunu ya da düzensizlikten, hani uyku düzensizliğinden olduğunu görüyorum. Kayıplar vermişsin, zor bir süreçten geçmişsin ya da hala bu devam ediyor, toparlanmaya çalışıyor gibisin. Para kayıpların olmuş olabilir, ailesel huzursuzluklar yaşanmış olabilir. Yani eşinle sorunlar ya da ayrılık aşamasında olabilirsin. Bir takım sıkıntıların üst üste gelmiş. Yani ne yaşandıysa üst üste yaşanmış ve şu an çok zordasın. Yani bunu yaşayanlarınızı hissediyorum ee, arkadaşlar ama yavaş yavaş toparlanacaksın. Yeter ki sen buna bir istekli ol. Yeter ki bir umudun çoğalsın. Ee, şimdi moralimiz bozuk olduğunda güzel şeyler asla düşünemeyiz. Moralimiz bozuk olduğunda ama e, şunu söylemeye çalışıyorum. Bir taraftan da tutunmaya çalışmalıyız ki hayat bize sürpriz şeyler o şekilde sağlar. Hani umut olması lazım. Yani bir şeylere e, umutlu olmamız lazım. Konuşurken bile böyle bir güzel kelimeler kullanmamız lazım ki enerji değişsin arkadaşlar. Depresyonda olanlarınız var beni dinleyenlerin arasında para kayıplarından dolayı ya da işte aile huzursuzluğu ya da eşten dolayı. Hani bunları yaşayanlarınızı görüyorum. Evet, e, tartışmış olabilirsin eşinle ya da eşinle alakalı bir şey senin hoşuna gitmemiş olabilir, duyduğun, gördüğün bir şey. E, ailesel huzursuzluklar, belki aile araya giriyor, üçüncü kişilerden sebep e, bir sıkıntılar var gibi. Ve beraberliğinizde ister evli olun ister devam etsin beraberlik, hani bekar da olsanız kıskançlık konuları da gündemde arkadaşlar. Biraz bunlardan dolayı da sıkıntılar yaşayanlarınız olabilecek gibi. Nazar etkileri çok var. Göze nazara çok geliyorsunuz ama e, tutamıyorsunuz da kendinizi. Konuşuyorsunuz. Yapacaklarınızı anlatıyorsunuz. Beklentilerinizi dile getiriyorsunuz. Hep böyle bir konuşma e, konuşuyorsunuz yani. Ve bu durum size asla iyi bir şey olarak gözükmüyor. Sakın söyleme. Bak bu deminki saydıklarımı yapmamaya çalış. Senin e, düzenli bir şey yaptığını görüyorum ya da bir niyetin var. Spor olabilir, diyet olabilir. Ama düzenli bir e, şey yapacaksın. Yani kendinle alakalı, belki sağlığınla alakalı, e, belki bu yapılması gerekiyor. Ama e, kiloyla alakalıysa azimli görüyorum ben seni ve doğru zamanlama olarak çıkıyor. Sen yeter ki iste. Önce kafanda bir bunu kabullenişe geç arkadaşım, her şey yoluna girecek. Yavaş yavaş olacak.
Destek de almak isteyeceksin etrafından. Hani bu konuyla alakalı. Belki aile içinde yapıyorsun. Hani aile içinde kimle yaşıyorsan yardım isteyeceksin. Hani bana bugünümde yardım edin gibi. Ama bir sporla alakalı da bir ödem, şişlik olma ihtimali yüksek. Biraz kendinize, sağlığınıza dikkat edin arkadaşlar. Ani hareketlerden kaçının, bel ağrısı da çekenleriniz var gibi. Ya bel fıtığı var. Bununla alakalı belki bir doktora git gel yapacaksın. Ya da ara ara oluşan bir ağrı önemsemiyorsun gibi. Sonrasında bu ciddiyete girebilir arkadaşım. İhmal etme kendini. İşte e, eğilip kalkarken dikkat etmelisin bel ağrından dolayı. Bu bacaklarına da vuruyor olabilir. Ayak ağrıları da çekiyor olabilirsin. Evet, hediye almak istiyorsun. Birini sevindirmek istiyorsun. Değer verdiğin bir insanı. Ve sana da bir hediye düşünülüyor olabilir. Gönlün alınmak isteniliyor olabilir ya da özel bir günden dolayı bu düşünülüyor olabilir arkadaşlar. Evet, devam edelim. Tabakta ne var? Evet, güzel. Şimdi burada öncelikle yeni oluşmakta olan bir şeyler var. İş konusunda olabilir. Güzel bir süreç seni bekliyor ve verimli bir dönemdesin. Ne yaparsan yap, adımlarını at arkadaşım. Bu sıralar çok böyle günlük bakımlarımızda iş konuları çok gözüküyor ve adım atma durumları çok gözüküyor. Demek ki yeni bir şeylere bir girişeceksin, yeni bir işe bir adım atacaksın ya da düşünüyorsun, bu düşünce aşamasında da olabilir. Hayırlı görünüyor. Endişe etme, korku enerjisi çalıştırma, yani vesvese yapma diyor bakım sana. Ee, öncesinde bir sıkıntılar yaşamış olabilirsin iş durumunda. Tekrar aynı şeyi yaşayacak mıyım diye bir şey yok arkadaşlar. O zaman belki doğru zaman değildi ama şu zaman doğru e, zamanlama olarak görünüyor. Ne yapmak istiyorsan, neye adım atacaksan. Yeter ki e, bir e, hisset, bir de bunu hissetmelisin. Yani o hissiyat var mı arkadaşım? <clears throat> Pardon. O hissiyat var mı arkadaşım? Yani bir bu işle alakalı bir olumlu bir şeyler hissediyor musun? Onu bir hissedersin. Eğer böyle de bir duygu varsa, bir hissiyat varsa da iyice böyle odaklanacaksın ve adımını atman gerekiyor. Ben bunu hissediyorum mesela şu anda yeni başlangıçlar için çok güzel sürpriz gelişmeler olacak ve verim alacaksın. Neye adım atarsan. Evet, boğaz çakrasında çok sıkıntısı olanlar var. Bakıma başlarken sesim iyiydi, birden değişti arkadaşlar farkındaysanız. Çünkü bunu hissediyorum. Solunum yolu sıkıntıları yaşıyorsunuz kesinlikle. Boğaz ağrıları çekenleriniz çok gibi. Kuru öksürük de olabilir bu. Evet, e, Hasetlenen birisi var seninle alakalı, yaptığınla alakalı çok böyle bakıyor sana, ne yapıyorsun, ne ediyorsun diye. Senin sıkı bir takipçin var yani. Ee, ama bunu iyi anlamda yapmıyor. Kıskançlık da yapıyor ve seni örnek de alıyor aslında. Ee, fakat bu kişinin bir kıskançlığı olduğu için örnek almak kötü bir şey değildir ama bu kişinin biraz sinsiliği de var gibi. Bu görüştüğüm bir insan. Ee, bir bayan, e, balık etli bir bayan olarak görünmüş ve senin e, yaptıklarınla biraz eleştiriyor dışarıya karşı seni. Yani aslında çok da örnek alıyor ama bu şekilde de kıskançlığını aslında belli ediyor diyor bakım. Sen bunu biliyorsun. Az çok kimin olduğunu biliyorsun arkadaşım. Evet, ufak bir yılan var. Yılan zararsız, kafasını kaldırsa da size zarar veremeyecek. Yani e, fesat insanlar, çıkarcı insanlara biraz dikkat uyarısı var. Sana zarar veremez ama sen yine de e, görmemezlikten gelme arkadaşım. En azından kimin olduğunu biliyorsan da mesafeli dur böyle birilerine. İşle alakalı bir sıkıntın varsa da ya da sıkıntı çıkaran birisi varsa da bu kişi oluruna bırak, akışına bırak, sal gitsin. Yani çok böyle üzerine düşme bu insanın. Kim ne yapıyorsa kendine yapacakmış, kim ne sıkıntı yaşatıyorsa sana kendine dönecekmiş sıkıntısı. Sadece güç gösterisi yapan birileri etrafınızda olabilir, görmemezlikten gelin. Siz işinize gücünüze baktıkça daha iyi kendinizi göstereceksiniz ve e, zafer senin, zirve senin, yıldız işareti çok gözüküyor, başarılısın. Kariyerinde yükselme peşindesin ve bunu başaracaksın arkadaşım. Kimseyle tartışmalara girme. Senin sabrını zorlayan birileri varsa hayatında, bunlar ailenden olabilir, arkadaş çevrenden olabilir, iş çevrenden olabilir. Sal gitsin. Sen yaptıklarınla konuşulacaksın. Yani böyle tatsızlıklara hiç gerek yok. Onlar kendi niyetlerini gösteriyorlar sana. Cevap verme, sessiz kal, hiç oralı olma. Ancak sana büyük bir etki olmadığı sürece. Tabii ki sana zarar veriyorsa bu konuşmalar ya da yaptığı davranışlar, o ayrı bir şey. Orada tabii ki sessiz kalma. Ama öte türlü sal gitsin arkadaşım. Herkes kendi niyetini gösterecek görünüyor. Ama hayat akışınız güzel. Mesafeli bir yolda olabilirsin ya da işle alakalı bir yolculukta yapabilirsin arkadaşım. Ee, kendine çok iyi bak. Gülşen'in gözünde Instagram hesabımı, takipçilerimi bekliyorum. Sevenlerimi orada da görmek istiyorum. Ve bana destek olursanız da süper teşekkürler butonundan bana desteklerinizi oradan da bekliyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere.